Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slime Rancher'ın yepyeni bir bölümüyle tekrar karşınızdayım. Umarım gününüz iyi geçiyordur. Eğer geçmiyorsa umarım bu video sizin gününüzü iyi geçmesini sağlar. Şimdi hatırlıyorsanız biz geçen bölümde bu Rock Slime, pardon Rock Slime demişim. Şey slime'ları almıştık. Boom slime'ları. İşte onları ama hiçbir şeyle melezleştirmemiştik daha. Bugün onları melezleştireceğiz. Evet, radyoaktif slime'larla şey yapmayı planlıyorum. Yapabileceğim en iyi şeylerden biri o çünkü. Şunları alalım. Hızlı bir başlangıç yapıyorum çünkü geçenki bölümlerdeki gibi şey olmasın. Çok saçma bir başlangıç yapıyorum genelde. Şunları şu anlık siz alabilirsiniz. Siz zaten et yiyorsunuz. Okey. Hemen gidelim. Star Mail gelmiş. Yapacak bir şey yok. Bakmıyoruz şu anlık. Slime'lar merhaba. Şöyle hadi hemen gidelim. Oha. Burada tavuklarımız. Yok pardon. Şuradan suyumu doldurayım. Şimdi benim radyoaktif slime'larla birleştirmemin nedeni şu. Nedeni boom slime et yiyor ve et bulmamız şu an bayağı, bayağı zor. Kutu alalım. Tamam. Almamız yani o kadar besleyecek kadar ete sahip olmamız şu an zor. O yüzden biz onun yerine onu sebze ya da her neyse işte o tür şey yemek yiyen bir şeyle benzeştireceğiz. Hatta doğru muyum? Hemen bir bakalım. Slimes radio, aynen veggies. Yani biz ona bu havucu verebiliyoruz. Ki bu bizim için çok büyük bir artı. Tamam, burada senin suçun yok. Ben senin üzerine doğru koştum. Bu bizim için çok büyük bir artı olacak. Vereyim sana. Al. Onu da patlatırız bir gün. Yani zaten favori yiyeceği var bizde, biliyorsunuz. Bir dakika. Şunu hemen kontrol ediyorum. Tamamdır. Bakalım hiç kutu falan var mı?
Ah. Bunu hatırlıyorum. Big Rock. Ya bu bunlar slime oyuncağı da daha yani zaten şu reward system mı ne var işte Z bizim şirketin. İşte zaten onda Slime Toys zımbırtısını alacağız. Oradan oyuncak alabiliriz. Yani o oyuncak biliyorum da bir slime için. Hangi slime türü için bilmiyorum ama. Ya gerek yok. Hop. Geldik. Radyoaktif aynen. Ama bizim amacımız şu an radyoaktif değil. Ye bakalım. Hayır. Senin plortun önemli. Al ye. Ver. Ver şunu, hayır. Ve şurada bir tane var. Ha, yapma. Hayır. Ha. Tamam, burada daha fazla radyoaktif slime yok görünüşe bakılırsa. Oh, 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 oh. Ah, sizi mutlu edebilirim. Hayır. Aldım, aldım. Vallahi aldım. Ha! Bunu olmadı diye sayalım. Tamam mı? Bu olmadı. Za sizi aç... Oha. Za sizi aç bırakıyorum. Hadi. Şöyle ben alırım. Hadi. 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 Yaptım. Aldım. Alın heartbeatleriniz. Bu. Hemen alalım bunları. Aa. Şimdi hemen koşalım. Tamam. Şimdi yeni bir güncellememiz gelmiş. Onu da hemen yap. O. Tamam. Aldım alabildiğimi. Bir bölümde de isterseniz tabii full görevlere odaklanırız. Şu an şurada görev şeyi var ya, ondan yaparız. Full. Bütün bölüm boyunca koşturup koşturup görevleri tamamlarız. Bence güzel olabilir.
Tamam, çok kötü bir başlangıç yaptım, farkındayım. Ya öldüm. O var. Odonian'lar Crystal Slime'ın favorisi. Onları bu arada Discord'dan mesaj geliyor. O yüzden özür dilerim. Favorisi, o yüzden onları şu an saklamam gerek. Crystal Slime'ı bulana kadar tabi. Ya ne mesaj attınız videomun, yani size sesi gelmiyor olabilir ama bana gereksiz fazla geliyor. Her neyse. Ya öf. Sürekli yolu unutup duruyorum. Buradan gitmeyecektik. Şuradan gidiyoruz. Tar çıkarsa alayım. Durun arkadaş, kulağım kaşındı. Tamam. Koşuyoruz. Hop. Şöyle. Koş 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 koş. Hop, patlayacak. Yedim yine patlamayı. Buradan gidiyoruz, dönüyoruz. Garip garip şeyler yapıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Ne haber? Buradan uçalım. Buraya atlıyoruz. Buradan koşmaya devam ediyoruz. Ne haber? Ah. Ben buradan gidiyorum. Çok fazla puddle plort var. Neyse. Enerjimiz doldu. Koş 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 koş. Zıpla. Tamam. Al. Ver. Ben alayım. Al. Bir tane daha ye. Yok, yemiyor. Hadi ya. Bir tane daha ye. Lütfen. Heh. Hayır. Tamam. Oo. Ya. Öl. Sen bana o şeyden versen. Radyoaktif. Heh. Ya ne vuruyorsun? Ya. Üf. Burada radyoaktif slime'lar git bitti mi? Ya nasıl bitebilir? Niye bitiyor?
Tamam, birazcık ilerleyeceğiz. Aha. Hop. Hayır. Ah, ye. Ver. Tamam. Şimdi hemen koş. Oho. Yo, tamam, atlarmışım. Hemen koşalım. Geri dönelim kendi yerimize. Orada bir şey var. Bir dakika. Ona bakacağım. Bura nere be? Tamam. Buraya sonra geliriz. Buraya sonra bakarız. Bir kutu gördüm. Abicim ben burada varken yapamazsınız. Hayır yani olmaz. Gereksiz yere iş çıkartıyorlar ya. Hayır yani ben elimde su var. Size en büyük düşman... Tamam, şunları da vereyim gelmişken. Al. Şunu da at gitsin. Elimde su var yani sizin düşmanınız. Bana ne yapmayı planlıyorsunuz? Ya niye bu yollar bu kadar karmaşık? Ben burada... Evet arkadaşlar, geldiğim yol kapanmış. Ha, bu yukarıdan mı gelmiştim? Vallahi yukarıdan gelmişim. İlginç. Neyse. Şunları melezleştirelim ve videomuzu burada bitirelim. Selam slime'lar. Bak bende padrasyon slime var. Pardon. Radyasyon plort var. Hemen hızlıca gidelim. Ha, kutu. Kır. A. Hadi çıkalım. Ah, geldim. Naber? Al. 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 Evet, patlayan radyasyon.
Bak şunları bir besleyelim bakalım ne kadar para gelecek. Hadi ham ham yapın. Ben şunları bir satayım. 500 yapıp Plort Collector almam lazım, yoksa ben orada ölürüm. Hem radyasyon hem patlama. Ne var ne yok, bütün kötü şeyler orada yani. Tamam. Hadi bakalım ne kadar gelecek. O. Gayet güzel, gayet güzel. Ama asıl önemli olan şey, bunlardan ne kadar fazla para gelecek. Hemen test edelim. 33 paramız var şu an. Uf, drift atarak geldim. Evet, satıyoruz. 30, oha. Oha. Tamam, güzel para. <laughs> Hemen bu özelliklerimizi de alalım. Ve videomuzu burada bitirelim. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım dediğim gibi güzel bir gün geçirirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye. Kapatamadım videoyu. Bye.